Başımıza topladık ha.
Öyle sesim fenadır benim.
Oo.
Ben çırpayım Kadir.
Maske vereyim mi?
Ver ver maske ver.
Vallahi ver ver şu kedinin içine bak.
Salonda hadi çıksa çıksa en fazla 1,5 saat. Boş çünkü.
Çırp Kadir. Çırp Kadir. Çırp Kadir. Gitsin kediler.
Öf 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 öf. Oo, kız hep kediler yapmış.
İçeride köpek vardı galiba.
Hep kafamın içi doldu. Şimdi gece akşam gene taraklan bir saat kafa tarayacağım.
Tamam Kadir ver.
Tamam at. At hemen at. Oy balkona da bak. Her şeyleri tamam, bir plaj sandalyeleri eksik. Tamam ha, ben buraya bir su dökeyim.
Nasıl buldun Kiraz Hanım'ı? Hadi biraz dedikodu yap.
Hemşerimi kesemem şimdi.
Hadi hadi nazlanma.
Mutfakta 2 saat çok geçti. 2 saat orası için ne? Mutfakta kutu çıkardı, 4 tane dolap vardı. Buzdolabı zaten boştu. O 2 saat ne demek orası için?
Şşt, yaklaştı. Dikkat et de duymasın.
Kız yoruldu ama ya. Kendini paraladı mutfakta. Kiraz! Ben önce şu balkonu bir yıkayayım diyorum.
Efendim? Vallahi nasıl uygun görürsen Kadir'ciğim de. Bak balkonda vakit kaybetmeyelim.
Dikkatinizi çekti mi? Salona girer girmez camı sen silebilir misin diye bana bir topu attı.
Ne dersin?
Neyse silerim tabii ki.
Duydun değil mi? Balkonu yıkamanı pek istemiyor.
Süremizi orada yemeyelim diyor. Şimdi camı sileceğim ya, gene de bir su dökeyim dedim.
Tamam tamam sen nasıl uygun görüyorsan Kadir.
Ben bir balkonu yıkayayım.
Halı yoktu, detay yoktu, vitrin yoktu, hiçbir şey yoktu. Sadece toz, kıl, tüy, camlar. Ben olsam salondan yani bir saatte falan çıkarım.
Koltuğu süpürdü. Acaba o koltuğun içini süpürdü mü? Bir anda bıraktı, silmeye başladı. O koltuğun acaba içini dışını iyice süpürdü mü? Ya da iki koltuğu süpürüp ondan sonra mı silmeye başladı? Yoksa birini süpürdü sileyim, diğerini de süpürüp sileyim mi yaptı? Dikkat ettiğim noktada o.
Salona ilk girdiğimde gözlemlediğimde güzeldi. Orada da aynı şekilde bir hızı vardı. Hızlı olmak demek temizliği çok iyi yapmak demek değildir. Süpürge makinesiyle o koltuğun kenarlarında, köşelerinde kirler kaldı. Eğer bezle orayı alamamışsa benden puan kırılır.
Kiraz Hanım'ın salon temizliği hız kesmeden devam ederken yarışmacımız koca koca koltukları tek başına kaldırarak sadece maharetli değil aynı zamanda çok da güçlü olduğunu gözler önüne seriyor.
Hele Kiraz bir anlat, ne yapıyorsun, nerede çalışıyorsun?
Ben ev hanımıyım Kadir. 28 yaşındayım zaten.
Çalışmıyorsun.
Ev hanımıyım. 4 yaşında bir tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ona bakıyorum ama daha öncesinde tabii ki çalıştım. Şimdi evde çocuğuma bakıyorum.
Bekarken mi çalıştın?
Hayır hayır, evliyken de çalıştım. Ben hemen bebek...
Ha, evliyken de çalıştın. Peki sen eşinle nasıl tanıştın ta Konya'dan buraya? Hele onu anlat.
Ay Kadir. İşte nasip kısmet diyelim bence. Ama ben...
Ha, sanki altında başka bir şey var da sen onu nasibe kısmete bağladın kimime geldi.
Nasip. Sosyal medya üzerinden tanıştık ama eşimden önce biz görümcemle tanıştık Kadir.
Görümcen mi?
Görümcem psikolog.
Bu bildiğin görücü usulü sosyal medya biliyor olmuş.
Evet. <laughs>
Görümcen İstanbul'da, sen Konya'dasın.
Ben Konya'dayım.
O mu seni ekledi, sen mi onu ekledin?
Hayır, o psikolog olduğu için ben onun hesabını takip ediyorum.
He, He.
Görümcemle tanıştık. Sonrasında görümcem bizi tanıştırdı.
Ne dedi sana, bekar kardeşim mi var?
Hayır hayır, öyle demedim. Yani ya da şöyle söyleyeyim daha doğrusu.
Ha, ne söyleyeceksen ne olur bir an önce söyle.
Ya Kadir! Biz sosyal medyada tanıştık.
Lafı nasıl dolandırıyor şimdi, ben burada yoruldum. Sen görümcenle tanıştın.
Evet.
Tamam, psikolog, okey, o cepte.
Evet.
Sonra o sana ne dedi, benim kardeşim var.
O cepte. Hayır öyle demedi. Takipleşmesine baktım, tamam mı?
Tamam.
Takip ediyor ki Kaya Gilgil. Sonra Instagram'dan takip isteği gönderdim. O bana.
Ha, bu istediğim kilit cevap bu. Evet.
Ha, o bana gönderdi, ben ona gönderdim derken sonrasında beraber konuşmaya başladık. Bizim ilk baştaki amacımız tamamen arkadaşça sohbetti. Sonrasında aşka dönüştü. 6 ay sonra evlenme kararı aldık.
6 ay içinde.
Evet.
Hiç hırlı mı, hırsız mı?
Yok yok, düşünmedik. Ondan sonra
İstemeye kaçtın? 6 ay içinde istemeye geldiler.
Kadir orayı hiç karıştırma, ben kaçtım Konya'dan.
Konya'dan İstanbul'a. Bir de Konya'dan.
Evet. <laughs> Kaçtım geldim.
Konya'dan kalk, 6 ayda tanıştın Instagram'daki.
Adama çık gel.
Ailenin haberi var mıydı?
Yok, ailem çok pek yani sıcak bakmadı eşimle konuşmama. Hani konuştuğumu biliyorlardı ama eşimle konuşmama istemiyorlardı.
O çok fazla şey istemiyorlar. Peki sen eşini hiç gördün mü 6 ay içinde?
Yok.
Kadın resmen kendini gözü kapalı şarampolden evliliğe yuvarlamış.
<laughs> Ama onun psikolojisiyle düşünemiyorsun insan.
Psikolog görümcem var, danışsana ona. <laughs> İnsan önce bir der ki görümceciğim ben kaçmayı düşünüyorum ama psikolog olarak nasıl öngörüyorsunuz?
Yok, görümcem öyle şeylere zaten karşı.
Peki bir şey diyeceğim, ilk gördüğünde
Dedim bu ne? Vay lo dedi.
ben buna mı kaçtım mı dedin?
Yok, boylu, poslu.
He, beğendin.
Dedim hayallerimin adamı bu işte.
Ha, iyi ki evden kaçmışım be.
Aynen dedim, koş koş.
Yoksa gevrekte benim bunun gibisini asla bulamazdım.
Vallahi benimkisini de bulamazlar.
Kaynanan ne tepki gösterdi, sen bir anda çıktın geldin?
O tatildeydi, evde kimse yoktu ki ben gelince. Ama geldi 17 gün sonra.
Annesi geldi mi tatilden hemen? 17...
Ay anasındaki de rahatlık. Oğlum kız kaçırmış 17 gün.
Hayır, 3-4 gün.
Az daha duraymış, torun sevmeye gelirmiş.
Kadir, Kadir bak ben erkek...
Aa ben kız kaçıracağım da annem 17 gün sonra gelecek.
Ben var.
Annem o sahneyi unutur, ışınlanmayı bulur. Ay inanamıyorum, ben de sandım ki kadın. Diyecektim ki bak yazın siz yazık. Kadın sizin yüzünüzden tatilini yarım bıraktı geldi. Kadın 17 gün sonra geldi.
Kadir.
İnanamıyorum ya.
Kadir, hayal et. Sen kız kaçırmışsın ve anneni arayıp haber vermişsin. Annen ne yapar sence?
Şu an gözümün önüne geldi. Bacağına tükürdüğümün oldu.
Hayal ediyorum.
Bekle geliyorum şimdi. Bir de benim evime.
Kaç saatim kaldı bu arada?
1 saat 20 dakikanız kaldı. Demek ki ne kadar geçmiş Kadir?
2 saat 40 dakika geçti Kiraz.
Yani 2 saat 40 dakika geçti.
Evet.
Hadi artık biraz canlanmanız lazım. Hızlı hızlı bitirelim şu işleri. Ne oldu Kadir? Nereye bakıyorsun sen öyle?
Bakalım bulabilecek.
Kadir, pek ümit yok sanki. Bence bulamayacak.
Allah seni ıslah etsin.
Ya Kadir niye öyle diyorsun?
Salonda zaten hiçbir şey yok. Bence salonda bir cam var. Koltuk desen zaten temizdi. Zaten hiçbiri kaldırıp da bakmadı. Ben haricinde o koltuğun örtüsünü kaldırıp bakmadı. Koltuk temiz.
Evet Kiraz Hanım, salonda yapacağınız ne kaldı?
Şu anda bir yerleri süpüreceğim. En son artık koltukların tozunu alıp çıkacağım.
Kadir, iyi ki sildin oraları. Yoksa finalden önce ev gezerken parmaklarını sürüp elime toz geldi diye eleştirirlerdi.
Esnaf ama yani kapıda da bu çok önemli. Mesela ben normal gün temizliğimi yaparım. Bir gün sonra da bir kova su yaparım, kapılarımı silerim. Böyle otururum bu aralarını, şu şeritlerini. Bunlar çünkü detaylı işler, öyle ham şam olacak işler değil.
Yani kapı temizliği ayrı bir ritüel.
Tabii ayrıca oturup kapı siliyorum hepsini. Böyle yağ sökücüyü sıkıyorum. Bir de benim kapılarım böyle çizgi çizgi.
Sen oramı siliyorsun Kadir?
Onların aralarını nasıl?
Sileyim mi ben de?
Bir güzel siliyorum ondan sonra.
Baksana.
Ayrıyetten bir gün peteklerimi siliyorum mesela. Canım mı sıkıldı bir kova su koyuyorum. Muhakkak peteklerimin önünü ardını altını siliyorum.
Sen bir eve misafirliğe gittiğinde ilk nereleri inceliyorsun Kadir?
İlk işim banyoya girmek, banyo dolabının üstüne bakayım, klozetin arkasına bakayım, klozetin kapağını kaldırayım. Sonra bir açayım havlular nasıl katlanmış onlara bir bakayım. Ondan sonra mutfağa gidersem de Şöyle bir aspiratöre gözümü değdiriyorum ya da çekmece kulplarına muhakkak. Bir de bulaşık makinesinin arasına bakıyorum. Deterjan gözüne bakıyorum. Ondan sonra salonda da minder altları. Vitrin varsa vitrinin içine şöyle bir parmak. Allah cezanı vermesin senin. Vitrinin şeyine bakıyorum. Camına bakıyorum. Zaten misafirliğe gitmeyip milletin evini süzmeye gidiyorum sanki. Mesela yemek masasının altına şöyle bir elimi sürerim, içinde böyle bir kuytu kenar varsa. Acaba oralar silinmiş mi diye. Bir de konsolun monsolun muhakkak ayaklarına dikkat ederim. Onları silmişler mi diye. Millet zaten diyor ki bak sakın hiçbir yere bakma. Otur yemeğini yiyorsan ye. Sürekli benim peşime geziyorlar evde.
Hiç böyle misafirliğe gittiğin evlerde evi pis bulup yemek yememek için bahane uydurduğun oldu mu?
Yo, yemeğimi yerim, aç kalamam. Yok, hiçbir şey yemeğimin önüne geçemez. Ama bir de insanı görmem lazım. Yani ben insanı eğer insandan tiksinirsem yemek yiyemem asla.
Yemek ayrı diyorsun.
Yemekte çok şeyim yok. Her türlü yemek yerim ama dediğim gibi kişiden tiksinmemem lazım. Senden tiksinirsem yemeğini asla yemem. Ay, hayatta yemem. Acımdan ölsem yemem. Heh.
Hadi hızlanın, 45 dakikamız kaldı.
Haydi haydi, güzel süremiz var. Banyo güzel zaten.
Yeri silip çıkıyor muyuz?
Evet, yeri sileceğiz, sonra koltukların üstünden geçecek Kiraz.
Aynen.
Dalları bastı Kiraz, gel bana biraz biraz. Dalları bastı Kiraz, gel bana biraz biraz. Haydi koltukları sil Kiraz. Bitsin artık buranın temizliği, değil mi?
Ya o evi toplamda 3 saatte bitirir, bir saatine de kahve içmeye ayırır bence.
Temizlikten anlıyor ama bez tutuşu falan olsun onlar biraz bana şey geldi açıkçası, hani yapamıyor. Hani sıkıyor ama böyle möhkem möhkem silemiyor yani Kadir'in deyişi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.